Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TOTS öncesinde bilmeniz gereken ve FM Joker'in videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Böyle bilgilendirici videoların devamı için kanala abone olup like etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar, ligimize gelebilirsiniz. Mustafa Çankal YT Art Lig diye yazılıyor arkadaşlar. Her gün turnuva oynuyoruz. 12.330 şöhretimiz var. Arkadaşlar, 16 kişiyiz ve doğmadan hemen gelin arkadaşlar. Arkadaşlar, bu da yan hesabım. Yan hesabımda 106 yani 150 156 kimya arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda sizlerle FM Joker'in videosunu izleyeceğiz. EA Sports'un Twitter'da yaptığı şeyi bakacağız. Arkadaşlar, kadromda bir değişiklik yok. Bir Griezmann gelmiş. Griezmann geldi ve 72 kim 172 kimya oldu bu arkadaşlar. Backup'ı 92 yaptım. Stopere kimya fullemediği için Gabriel'i aldım arkadaşlar. Yanlış yaptık. Ve şöyle geri alırım. Arkadaşlar, benim Türk gücü kadrom var. Türk gücü, onlarla da Türkiye'nin maçı olunca yapacağız. Arkadaşlar, hepsini en az 80 yaptım. Arkadaşlar, bunlarla da yakında videolar gelecek arkadaşlar. Ve EA Sports'un açıklamalarına geçelim. Arkadaşlar, ve EA Sports'un saat 11 gece paylaştığı tweet. You what are in T Combins has spoken. Here is your from bir concept team of the season to start teams to us. Arkadaşlar, ve bunun Türkçesi ise TOTS bu perşembe başlıyor arkadaşlar ve topluluk TOTS'u da aynı. FIFA 21 konsol line 101 Alaba, 100 Zapata, 100 Nkunku, 99 Chiesa, 99 Wan-Bissaka, 97 Bailey, 97 Bailey, 90 ay 97 Valverde, 97 Bailey, 96 Alolo, 96 Keane, 94 Tagliafico, 94 Correa, 98 Zielinski, 96 Ndombele, 94 Ilicic, 92 Barnes. Arkadaşlar, böyle oyuncular gelecek. Konsolla aynı. Arkadaşlar, bunlar yapmıştı. Zaten TOTS'un yakında olduğunu biliyorduk. Arkadaşlar, ve hepsinin boost'u da böyle. EA Sports'un bir Twitter hesabı arkadaşlar. Bu resmi Twitter hesabı ve geçelim. Neye geçiyoruz? Tabii ki de FM Joker'in videosuna geçelim. Arkadaşlar, başlıyoruz bakalım. Arkadaşlar, sesi kıstım. Onun için bağırmam gerekiyor ve Bu da Offense Tots Prince Tots oyuncu, topluluk Tots oyuncağını görüyoruz. Bu da böyle yapmış arkadaşlar FM Joker. Hemen geçelim. Ve Sims Like Impulse on T okuyamadım. Team of the Season Lig 1'in şeyini yapmış, konseptini yapmış ve Di Maria 12. adam olarak geliyormuş. 13. adam da vardır o zaman. Neymar bir like, Neymar'ın kartını gelmesi için bir like atın arkadaşlar. Hemen aşağıdan Neymar'ın kartı gelmesi için bir like atın. Ve diğer kartımız bakalım, Neymar'ın gol sevinci falan bu. Ve geçen sene döndük. Geçen senede oynayanlarınız birer Karim Benzema vardı. Bakalım hemen. O da geçen senenin fotoğrafını göndermiş. Arkadaşlar Ronaldo bile like atmayı istiyor. Siz de like atın arkadaşlar. Bir de yanına abone olun var. Abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Onun da %78 abone değilmiş. Siz de abone olun. Geçelim hemen buraya. Ve likes, opinions hemen. Ve son. Spring Break etkinliği bitince ve arkadaşlar dün mü ne zamandı logo değişti arkadaşlar. Tots'a özel bir logo oldu arkadaşlar. Güncelleme ile yapabilirsiniz ve gece saat 12 geçerek bilmiyorum arkadaşlar. Onların saati nasıl olduğunu bilmiyorum. Onun için 10:30 gibi paylaşmış duruyor. 3 saat sonra işte 1 gibi arkadaşlar oluyor ve boostlar bu arkadaşlar. Stoper kaptan boost'u. Arkadaşlar bunları gelince şey göreceğiz. Bunların hepsi boost'u böyle topluluk Tots'un boost'u ve hemen devam edelim ve hemen Kore'yi gönder. Aleva arkadaşlar biraz İngilizcem kötü. Bakalım hemen devam ediyoruz. Bu kanala abone olun diyor. Ve böyle olacakmış ve Tots'un logo görünümünde böyle olacakmış arkadaşlar. Öyle tahmin ediyor FM Joker. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar yarın Perşembe günü yani saat 22'de geliyor. Böyle nasıl oynanır bölümü. Ve arkadaşlar bu sadece tahmin.
Maç karşı atak teke tek var ve beceri oyunu var. Reklam teklifi, jeton teklifi var. Ve devam ettirelim. Burada da oyuncular var. Chris, Paku, Jose Fonte, Bamba. Arkadaşlar burada Tots SF, Tots puanı alacak. 2500 cevher verip hem 250 cevher hem de 86 bir tane yedek oyuncu alacaksın. Bu da iyi olur. Di Maria onların parasına 179'muş, 12. Oyuncu olarak gelecek. Ve böyle de yapmış arkadaşlar. FM Joker kartlıyoruz. Ve arkadaşlar Messi de like istiyor. Abone, like atın çabuk. Ve oyuncular Cross. Bu Fransa Ligi arkadaşlar. Fransa Ligi'ni kurmuş. İtalya Ligi, Serie A, bütün ligler var. Lucas Pasco, Paqueta'ymış. Yanlış okuduk. Ve Jose Fonte var. Arkadaşlar ben İngiltere Ligi kadrosu kurduğum için İngiltere Ligi oyuncular bana yarıyor. 98 Marcelo da buradaymış. Ve 98 Bamba. Ve 99 Ben Yedder geçen sene de gelmişti aynı kartı. 99 Marquinhos, 100 Navas, 101 Depay ve 102 gen Neymar Junior ve en büyük oyuncu ise 103 gen Kylian Mbappe. Bu kesin bedava olmaz. Neymar bedava olacağını düşünüyorum ben. Ve Di Maria 12. oyuncu. Ve kadroda böyle olacak. 12. adam olarak da. Ve geçen sene döndük Topturk Tots. Geçen sene böyle. Ve EPL Tots, yani İngiltere Ligi Tots böyle ve Tots yedekleri bölümünde böyleydi. Geçen sene bir tane paket açmış ve geçen seneden bir paket Sergio Aguero çıkmıştı geçen sene. Ve diğerinden de 88 Kovacic. Burası arkadaşlar, buraya dikkat edin. Bu da geçen sene bunun tümünü bitirip 5 tane geliyordu galiba. 6 tane geliyordu. Bunların hepsini tamamladıktan sonra 50 Ultimate Tots puan alıyordunuz. Bunlarla da 100 gen Ultimate Tots oyuncusu. Arkadaşlar 102 gen normal Tots oyuncu, 100 gen Ultimate Tots oyuncuya parası ile eşit.
Böyle fark var arkadaşlar işte. Devam edelim ve full TOTS kadro. İskot güzel kadro. İsrail kadrosu kurmuş. Tüm İsrail kadrosu kurmuş. Ve La Liga bu. La Liga ve La Liga Prime Icon Carles Puyol. Bunlar da oyuncular ve bu da oyuncularını alıyor. Benzema'yı aldı ve bunları da böyle satmış Lewandowski, Ronaldo, Lukaku'yu 35 milyona satmış mı, almış mı? Almış galiba. Ve burası Ultimate Tots oyuncular ve etkinliğin sonuna doğru bu Ultimate Tots oyuncuları geliyor. Yani 105 gen, 106 gen oyuncular geliyor arkadaşlar. Yanlışlıkla böyle yaptık. Ve 105 gen iki tane gelmişti. 99 gen Ultimate Tots Oblak veya Hummels bedavaydı. Bir de 101 gen Mane ile unuttum şu anda arkadaşlar. Sancho ve Tarkowski çıkmış. Ondan da ve Ronaldo'yu almış. Arkadaşlar ve değerlendirmemiz bu kadar. Kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın arkadaşlar. FM Joker'e de abone olabilirsiniz. O da mükemmel içerikler atıyor. Arkadaşlar ve oyunumuza dönelim. Hemen görüşürüz. Oyunumuza dönmeyelim ya da arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle bilgilendirme videolarının gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve zilleri açarak da videoların geldiğinden hemen haberdar olabilirsiniz. Bay bay.